Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatüh. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz yayınımıza. Bu videomuzun konusu arkadaşlar depremle ilgili yine çok enteresan bir olay var. Yeni bir gelişme. Bizzat yaşanan bölgeden bir arkadaşımız çekmiş görüntüyü ve bize gönderdi. Bu konuyla ilgili bir analiz yapmamızı istedi ve bu konuyla ilgili neler söylersiniz diye merak etmiş kardeşimiz. Biz de inşallah bu konuyla ilgili şöyle derinlemesine bir analiz yapalım bu videomuzda hep birlikte. Sizlerin de yorumları önemli tabii ki. Konuya geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum kısmına da özellikle bu konuyla ilgili sizlerden yorum bekliyorum arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz Diyarbakır malum peygamberler diyarı diye geçmektedir. Evet, bu mübarek yerde arkadaşlar bir olay oldu. Hz.Süleyman Camii var Diyarbakır'da ve 27 sahabi kabri var. O mabedin avlusundaki çeşmelerden, abdest alınan yerlerden su kırmızı rengine döndü. Kırmızı renginde akmaya başladı arkadaşlar. Bunu bizzat orada olan bir kardeşimiz çekmiş videoya ve bize göndermiş. Biz de bu konuyla ilgili İnşallah birazcık araştırma yaptık. Ne olabileceği yönünde fikir yürüttük. Sizlerle paylaşacağım. Sizlerin de bu konuyla ilgili fikirleri önemli tabii ki de. Şimdi bu yerde öncelikle neler var? Burayı her gün yüzlerce kişi ziyaret ediyor. 27 sahabenin metfun olduğu tarihi Hz.Süleyman Camii'nin birçok daha bilinmeyen yönleri var. Çok önemli, sırlı bir mekan arkadaşlar. Diyarbakır'a Peygamberler ve Sahabeler şehri neden deniyor? Diyarbakır'a Peygamberler şehri denmesinin sebebi hakkında şunları söyleyebiliriz. Kur'an-ı Kerim'de de adı geçen iki peygamberin Diyarbakır'ın Eğil ilçesinde yatmakta olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Ve bundan dolayı Diyarbakır Peygamberler şehri olarak anıla gelmiştir. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin arkadaşlarından başta Halid bin Velid'in oğlu olmak üzere 27 sahabenin Diyarbakır'ın fethi sırasında şehit düştüğüne dikkat çekebiliriz. Şehitlerin anısına iç kalenin bitişiğinde Hz.Süleyman Camii yapılmıştır. Daha sonra Diyarbakır'a Sahabeler şehri denmiştir bu sebeple. Fakat camiye ismi verilen Hz.Süleyman peygamber değil sahabedir. Bu yüzden Hz.Süleyman Camii denmiştir. Burada yatan zat 639 yılında Diyarbakır'ın fethi sırasında şehit düşen Halid bin Velid'in oğlu sahabe olan Süleyman'dır. Gelen ziyaretçilere bunu her zaman hatırlatmak lazım. Öncelikle Hz.Süleyman Camii'nin avlusunda metfun bulunan sahabelerin isimleri şu şekilde arkadaşlar. Süleyman bin Halid bin Velid radıyallahu anh, Rıdvan radıyallahu anh, Mesud radıyallahu anh, Beşir radıyallahu anh, Hamza radıyallahu anh, Amr radıyallahu anh, Şu'be radıyallahu anh, Sabit radıyallahu anh, Zeyd radıyallahu anh, Zeyd radıyallahu anh, Halit radıyallahu anh, Halit radıyallahu anh, Numan radıyallahu anh, Muhammed radıyallahu anh, Muhammed radıyallahu anh, Abdullah radıyallahu anh, Abdullah radıyallahu anh, yine Abdullah radıyallahu anh, Hasan radıyallahu anh, yine Hasan radıyallahu anh, Kabi Zişan radıyallahu anh, Fudayl radıyallahu anh, Malik radıyallahu anh, Fahr radıyallahu anh, Ebul Hamd radıyallahu anh, Ebu Nasr radıyallahu anh, Mughire radıyallahu anh. Evet, bu sahabe efendilerimiz, bu mübarek zatlar orada metfun bulunmakta arkadaşlar. Oranın avlusunda çok enteresan bir olay yaşanıyor. O da şudur. Caminin şadırvanından akan su kırmızı bir renge dönüşüyor arkadaşlar. Ve bu konu orada oldukça dikkat çekiyor tabi. Şu an sosyal medyanın da gündeminde bu. Biz de bu konuyla ilgili konuşacağız. Öncelikle videoyu bir izleyelim arkadaşlar hep birlikte. Sonrasında sizlerle birlikte bu konuyu güzel bir şekilde analiz edelim. Bunun sebebi ne olabilir? Bakalım ne gibi fikirler ortaya çıkacak. Şimdi görüntüleri bir izleyelim. Sonrasında yine konuşmaya devam edeceğiz.
Allah'ım ya Rabbi. Depremden sonra Hz.Süleyman'ın suyuna bakın ya. Allah'ım ya Rabbi. Ya Resulallah. Depremden sonra Hz.Süleyman'ın suyuna bakın. Kıpkırmızı ya, kıpkırmızı. Hz.Süleyman suyu kıpkırmızı olmuş ya. Depremden sonra Hz.Süleyman'ın suyuna bakın. Allah'ım ya Rabbi, ya Resulallah. Allah bak ya, kıpkırmızı olmuş ya. Alamet-i kıyamet ya. Hz.Süleyman suyu kıpkırmızı olmuş ya. Hz.Süleyman suyu kıpkırmızı. Alamet-i kıyameti ya, alamet-i kıyameti ne bana ya.
Evet arkadaşlar, gördüğümüz gibi gerçekten çok enteresan bir görüntü. Orada videoyu çeken kardeş de zaten alameti kıyamet diyor. Yani kıyamet alametlerinden biri galiba diyor. O da şaşırıyor videoyu çekerken.
İzlediğimiz görüntü gerçekten çok enteresan ve depremden sonra olmasına gelince. Şimdi depremden sonra neden böyle oldu? Deprem öncesinde neden bu şekilde değildi de depremden sonra böyle oldu? Arkadaşlar muhtemelen benim düşüncem, öncelikle manevi boyuttaki düşüncem şudur. Şimdi biliyorsunuz göçük altında kalanlar şehit hükmünde. Peygamber Efendimizin bu konuyla ilgili çok açık ve net hadisi şerifi var. Sağlam kaynaklardan oluşan hadis-i şerif. Göçük altında kalanlar şehittir ve orada binlerce şehit oldu. Enkaz altında kalarak hayatını kaybeden binlerce şehidimiz var. Rabbim öncelikle gani gani rahmet eylesin onlara. Burada Allah-u Teala bunu gösteriyor olabilir. Yani şehitlerin kanı anlamında, yani bu olayda birçok kişinin şehit olduğunu, birçok kişinin canını şehit olarak aldım dercesine Rabbimiz böyle bir şey göstermiş olabilir bizlere ibret almamız açısından arkadaşlar. Gerçekten çok enteresan, çok çok tuhaf görüntüler bunlar. Yani normal şeyler değil. Diğer ikinci düşüncem de bu da fiziken şu olmuş olabilir. Deprem çok ciddi manada salladığı için toprağa, suyun geldiği kaynağın bulunduğu yerleri çok ciddi manada salladığı için suya çamur karışmış da olabilir. Ama baktığımızda tam çamur renginde de değil su. Gerçekten de kırmızıya dönük bir renk. Yani kana daha çok benziyor suyun rengi. Bu şekilde düşünüyorum ben. Sizlerin de bu konuyla ilgili fikirlerini gerçekten merak ederim. Ama muhtemelen Rabbimiz burada bize o mesajı vermek istemiştir ibret almamız açısından. Yani şehitlerin kanını temsilen çeşmelerden şehit kanına yakın bir renkte sular akmaya başlıyor. Ve gerçekten Subhanallah, Rabbimizin bize göstermiş olduğu bir lütuf, bir mucize diyebiliriz. Yani Rabbimizin mucizesi diyebiliriz arkadaşlar. Bizlerin uyanması için, ibret alması için. Tabii en doğrusunu Rabbimiz bilir. Biz sadece şu an böyle fikir yürütüyoruz, düşünüyoruz. Düşünmek de bir ibadet, tefekkür etmek, tefekkür ediyoruz yani arkadaşlar. En doğrusunu Rabbimiz bilir tabii ki. Sizlerin de bu konuyla ilgili görüşlerini gerçekten duymak isterim. Yorumlarda görmek istiyorum. Bu konuyla ilgili yorumlarınızı mutlaka yazın arkadaşlar.
Belki de bizlerin düşünemediği daha nice hikmet vardır bu işin içinde. O da sizlerin yorumlarında gizlidir. İnşallah yorumlarınızı esirgemeyin. Yorumlarınızı merakla bekliyorum arkadaşlar. Bundan sonraki videomuzda da yine muhteşem bir olay daha yaşandı enkaz altında. Bir çocuğu, bebeği melekler beslemişler. Gerçekten çocuk bizzat kendi ağzıyla bunları itiraf ediyor. Yani çocuk yaşadığı şeyleri anlatıyor. Çocuklar yalan söylemezler biliyorsunuz. İnşallah bundan sonraki videomuzda da o konuyla ilgili çok muhteşem bir video gelecek arkadaşlar. Hepinizi beklerim inşallah. Bu yüzden kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çok enteresan videolar var. Rabbim cümlemize uyanmayı, uyanışı nasip eylesin ve bu olaylardan ibret almayı nasip etsin inşallah. Bir sonraki çalışmamızda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın arkadaşlar.